Herkes eşiyle yaratılmıştır derler. Kartlar da öyle. Bugün sana kartların eşini bulmayı öğreteceğim. Hazırsan başlayalım mı? Bütün desteğini karşı taraflar istedikleri kadar istedikleri şekillerde karıştırsınlar. Sonrasında sen desteği geri aldığında iki tane tahminde bulunacaksın. Ben hemen bir tahminde bulunayım şuradan. Bir tanesi bu olsun, diğeri de hadi bu olsun. İki tane kartımız var. Bunları buraya koyacağım. Birazdan size göstereceğim ama öncesinde bunların eşini bulabilmemiz için bir tane yardımcı karta ihtiyacımız var. Onu da ben kartları şu şekilde rastgele atarken bir yerde dur demeni istiyorum. Diyelim ki benim seyircim tam olarak burada dur demiş olsun. Güzel. Tam olarak burada dur dedi. Daha ileri gidebilirdik, geri gidebilirdik. Bizim yardımcı kartımız sinek 3 olacakmış. Güzel karttır. Şu şekilde buradaki kartlarımıza bakalım. Eğer bakacak olursan hiçbiriyle eşleşmiyor, hiçbiriyle uyumlu değil. Zaten bu kartımız da bize yardımcı olacak karttı. Uyumlu olan kart olmayacağını biliyorduk. Şu şekilde birazcık dokunduruyoruz. Buraya koyuyoruz ve kartları tekrardan geçiyoruz. Eğer ben bu şekilde kartları geçmeye devam edersem bir noktada kartımız gelecektir. Nerede bizim kartımız? Şöyle geçerken evet geldi. Bunun üzerine birkaç tane daha kart atayım. Bütün desteği geçmeme gerek yok. Bu kenarda kalsın. Şimdi kartımız çoktan destenin arasında iki tane kart seçti. Biri burada, biri burada. Üstündeki ve altındaki kartları bırakıyorum. Şimdi kartları karşı taraf karıştırmıştı. Biz kartları içerken karşı taraf dur dedi. Daha geride, daha ileride falan olabilirdi. Ama tam olarak burada durdurdu. Hatta bu kart sağ tarafta. Yani buradaki kartla birebir uyumlu kartımız. Bu kartımız da tam olarak buradaki kartımızla birebir uyumlu kartımız. Nasıl yaptığımı öğrenmek istersen hemen öğretiyorum. Selamlar, selamlar, selamlar dostlar. Ben Mert, sosyal medyada sihirbazbey olarak tanınıyorum. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu numara çok kolay bir numara. Yine video çok kısa olacak muhtemelen ama etkili bir numara. Yani seçilen kartın eşini bulmamıza yarayacak çok güzel bir numara. Self-working card trick olarak geçer. Yani kendi kendine oluşan numaralardan biridir. Yani kısacası numara kendi kendine oluyor. Ama çok bilinen eski bir metoda dayanır. Yani seçtiğin bir kartın tam olarak eşini bulma metodunun çok güzel örneklerinden biridir bu numara. Severim ve bugün de size bunu öğreteceğim. Çok uzatmayalım. Eğer numaranın performans kısmı hoşuna gittiyse like atıp abone olup yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarım burada. Bunları yapmanız benim için çok değerli. Daha iyi, daha kaliteli, daha güzel videoların gelmesi için buna ihtiyacım var. Arkadaşlar bu numaranın hiçbir zorluğu yok. Zaten yapman gereken hiçbir şey de yok. Bütün kartları karşı taraflar istedikleri kadar karıştırsınlar. Sonra desteği geri aldığımızda iki tane tahminde bulunacağız diyoruz. Ben çok hızlı yaptım. Performans kısmında tamamen şans eseri oldu aslında ama yapmamız gereken şey şu. Şu şekilde açayım ben kartları. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama masayı biraz şöyle kendime çeksem belki, bilmiyorum kamera nasıl olur. Hiçbir fikrim yok. Seyirciden kartı aldığımızda yapmamız gereken elimizde bu şekilde açarken ikinci ve dördüncü kartın eşlerini çıkarmak. İki tane tahminde bulunuyorduk ya biz. Bunları tabii ki de rastgele yapmıyoruz. İkinci kartımız neymiş? Kupa 9'muş. Yani burada karo 9'u arayacağız.
Bu dördüncü kartımız karo 7'ymiş. Yani burada kupa 7'yi arayacağız. Ama bunları yaparken bakıyorum rastgele bir kart seçelim deyip bakarken kartları bulmak aslında biraz zor oluyor. Ama benimkiler yan yanaymış şansları. Tamamen yan yana denk geldi. Ayarlamamıştım bunu. Ama bazen böyle hızlıca yan yana gelebilir. Bazen arayıp durabilirsiniz böyle hangisi hangisi diye. Böyle iki tane kart çıkartıp iki tarafa koymanız gerekiyor ya. Bu noktada şöyle yapmanızı istiyorum sizden. Hani buradaki kart gördünüz kupa 9. Aklınıza direkt karo 9, karo 9, karo 9 diye tekrarlayın. Sonrasında karo 7 yani kupa 7'yi bulmanız gerekiyor. Karo 9, kupa 7, karo 9, kupa 7, karo 9, kupa 7 şeklinde tekrarlayın. Buradan bulun o kartları. Karo 9, kupa 7 dedik ya. Bunları yer değiştirip koymamız gerekiyor. Ki finalde o sona ulaşabilirim. Yani bu taraftaki kart buraya, bu taraftaki kart buraya şeklinde. Eğer sıralamayı kaçırırsanız da hiçbir problem yok. Finalde kartlara bakıp değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Ama ben ezberlediğim yöntemden gideceğim. Ben genelde öyle yapıyorum. Önce karo 9, sonra kupa 7 seçmemiz gerekiyor ya. Bunları da ters bir şekilde. Yani önce karo 7, kupa 7'yi, sonra karo 9'u koyuyoruz. Tabii ki kapalı koyuyoruz. Sonra destemizi aldık ve numarayı yapmaya hazırız. Bir tane yardımcı karta ihtiyacımız var. İşte numarayı açıyoruz. Sunum kısmı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bu arada. Kartları ben böyle ikili ikili geçeceğim. Her seferinde ikili geçeceğim. Herhangi bir yerde dur diyecek karşı taraf. İstediği yer durabilir. Kartları bu karta geçebiliriz. Birkaç tane de geçebiliriz. Tek hatırlamanız gereken, kartları tek tek bırakıyorum ya. 3 tane çift kartı böyle 3 tane çift kartı attım. Ondan sonra dur demesi gerekiyor karşı tarafın. Bunu tabii karşı tarafa söylemiyoruz. Yaptığımız şey şu. Ben kartları bu şekilde geçeceğim. Herhangi bir yerde dur diyeceksin derken çoktan 3 tane kartı attım bile. Bu noktadan sonra istediği yerde durdurabilir karşı taraf beni. Bu da basit bir psikolojik hile. Bunu yaptıktan sonra diyelim ki burada durdurmuş olsun. Çok fazla geçip de numaranın uzamasını istemiyorum. Diyelim ki burada durdurmuş olsun. Kartı açtık. Karo 5'miş. Bu nokta kartın diğer kartlarla uyumlu olmadığını açıklıyoruz. Sunuma göre mesela ikisi de karo. Uyumlu gibi görünür ama tam olarak uyumlu değil falan filan tarzında konuşabilirsin. Bu kartımız burada almıştık ya. Şöyle göstereyim size. Kartları tek tek böyle bıraktık, bıraktık, bıraktık. En son buradaki kartı çevirdik. Yani deste bu. Yani kartı bunun üzerine koyacağız böyle şey yaptıktan sonra. Bu da birazcık dikkat dağıtma gibi bir şey diyebiliriz. Böyle yaptık. Sonrasında bunun üzerine koyuyoruz. Yere dağıttığımız kartları da üzerine koyuyoruz. Ve bütün numara hazır. Bu noktada yine kartları şöyle ikili ikili geçmemiz gerekiyor. İkili ikili geçerken tabii ki bir noktada biz açık olarak koyduğumuz karta da evet gördüğün gibi gelmiş olacağız. Şu an numara bitti. İstersen bütün kartları geçebilirsin ki çok uzun sürer. Ama ben yine de konuşurken, sunum kısmını anlatırken üzerine birkaç tane daha kart atmayı seviyorum. Çünkü finalde açtığımda kartın, yani açık olan kartın şöyle ortada olması biraz daha güzel gözüküyor diyeyim. Bunu yaptın, karo 5'ini gördün. Numarayı açıklıyorsun ve yavaş bir şekilde, burada hızlı yapmaman önemli, el çabukluğu yapmadığını gerçekten yavaş bir şekilde, gizemli bir şekilde çekersen çok daha iyi olur. Şimdi böyle yaptığın zaman iki tane kartımız var. Yardımcı kartımız iki tane kartı bulmamıza yardımcı oldu deyip bu şekilde getirebilirsin. Buradaki kart Buraya, buradaki kart buraya. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen kartları kestin, sen karıştırdın, şöyle yaptın. Numarayı açıklamaktan korkmayın bu arada hiçbir numarada. Bırakın biraz insan heyecanlansın. Siz numarayı anlatırken biraz daha gizemi artsın. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen karıştırdın, sen kartları verdin. Sadece ben iki kart koydum. Bu kart da sen seçtin. İki tane fazla atabilirdik, az atabilirdik. Bunları söyleyin. Ama yine de sen tam olarak hatta buraya bu kart geleceğini, buraya bu kart geleceğini de karşı taraf teknik olarak seçti. Aslında o seçmedi ama öyle söyleyebilirsiniz. Ve finalde bunları açtığınız zaman birebir uyuşan kartlar olduğunu karşı tarafa göstereceksiniz. Ve mükemmel eşleşmeyle numarayı bitireceksiniz. Dostlar bu numarada çok dediğim gibi klasiklerdendir. Ve numaranın bütün olayı bu kadar. Ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Gayet basit bir şekilde gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde etkili bir numara yapabilirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse sosyal medya hesaplarımı burada takip edebilirsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda yorum yazmanız benim için inanılmaz önemli. Yoruma bir kalp bırakmayı, bir alkış emojisi bırakmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Başka numarayla ilgili anlatmam gereken bir şey var mı? Hiçbir fikrim yok. Video çok kısa sürünce de böyle bir şüpheleniyorum. Acaba bir şey atladım mı? Bir detay kaçırdım mı falan diye ama galiba her şey bu kadar numaranın. Eğer bir sorunuz olursa numarayla ilgili veya numara dışında aşağı yoruma yazabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram'dan DM'de atabilirsiniz. Elimden geldiğince, herkese yetişemiyorum tabii ki. Beni de anlamanızı istiyorum. Elimden geldiğince mesaj cevap vermeye çalışıyorum. Instagram sembolü nerede bilmiyorum, burada bir yerde. O yüzden istediğiniz gibi DM atabilirsiniz bana. Kendinize çok iyi bakın. Kadar çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.